Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir lavaş tarifiyle geldim. Evde kendiniz bu şekilde lavaş yapabilirsiniz. Çok pratik ve kolay. Evet arkadaşlar, bezelerimiz orta büyüklükte, kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben biraz lavaşlarım büyük olsun diye bezeleri biraz büyük tuttum. Siz de ilk yapıyorsanız çok büyük tutmanıza gerek yok. En fazla pasta tabağı kadar açabilirsiniz. Elimde saç vardı. Sacı ters çevirdim, ocağın üstüne koydum. Saçta pişirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Ama elinizde saç yoksa yağsız tavada ya da büyük geniş tencerede yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzel ve pratik bir tarif. Videoları biraz hızlı geçiş yaptırdım. Siz sıkılmayın. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın çok güzel, hiç yanmıyor ve bunu yapıp difrize bile atabilirsiniz. Çıkarttığınız zaman gerçekten tazeliğini hala korumuş bir vaziyette. Ben bu şekilde yapıyorum. Buzluğa atıyorum. Tavuk dürüm, tavuk kanat, Adana, Urfa, tantuni'de ne isterseniz gerçekten bu şekilde bu lavaşları kullanabilirsiniz. Eğer elinizle ya da merdaneyle açmak istemiyorsanız ben bu şekilde sofra bezinin üstünde açtım ve bakın bu şekilde. Sonra tavanın üzerine ilave ettim. Sacın üzerine. Siz de öyle yapabilirsiniz isterseniz. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa yapabilirsiniz. Tekrardan önlü arkalı pişirdim. Ben bunu her zaman yapıyorum. Gerçekten çok güzel. İsterseniz tost bile yapabilirsiniz bunu. Mayalı ve çok güzel bir lavaş tarifi arkadaşlar. Evde kendiniz yapabilirsiniz. O yüzden şimdi deneyenlere afiyet olsun. Sormak istediğiniz bir şey varsa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Denemenizi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bütün detayları açıklama kısmına yazıyorum. Bunda sadece, şimdi de söylemek istiyorum, sadece un, tuz ve zeytinyağı. Bir de kuru maya var. Başka hiçbir şey yok. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.